Herkese günaydınlar. Evet, yalnızlığı konuşuyorduk değil mi? Yalnızlığınızla aranız nasıl? İyi mi? Kendinize o soruları sordunuz mu? En son ne zaman yalnız kaldım? Kendimi en son ne zaman dinledim? Kendime ne zaman sorular sordum? Bakın, neden yalnız kalmak istemeyiz biliyor musunuz? Çünkü bir sürü kötü duygu gelir. Yaşanmışlıklarımız gelir. Yaşanmışlıklarımızı giderebilmek için çıkar gider bir şeyler yeriz, bir şeyler içeriz. Arkadaşlarımızla sosyalleşiriz. Değil mi? Veya gider patronsak o kötü duygumuzu çalışanlarımıza atarız. Patron değilsek o duygumuzu arkadaşlarımıza atarız. Ev hanımıysak çocuğumuza, eşimize atarız. Ama o kötü duyguyu birilerine atarız biz. Çünkü onunla yüzleşemeyiz. Yüzleşmediğimiz için de sürekli o bizim içimizde döner, dolaşır, durur. Bunun nedenini biliyor musunuz? Özümüzü sevmiyoruz. Özünde kendimizi sevmiyoruz. Kendimizi nasıl seveceğiz? Kendimiz için bir şeyler yapmaya başladığımız zaman kendimizi de sevmeye başlarız. Düşünün, her gün sabah uyanın, bugün kendimi sevmem için neler yapmam gerekiyor diye bir sorun. Bu 2 sayfa kitap okursam kendimi daha çok seveceğim. Bir yürüyüş yaparsam kendimi daha çok seveceğim. Bunu yaparsam kendimi daha çok seveceğim. Lütfen bu soruyu kendinize sorun. Kendinizi ne zaman daha çok seversiniz? Kendi duygularınızla yüzleşin, yalnız kalın. Yalnız kaldığınız zaman duygularınızla daha güzel yüzleşirsiniz. O kötü duygunuzu da kimseye atma gereği duymazsınız o zaman. Kendi kendinize yüzleştiğinizde o duyguyu çözersiniz zaten. Bakın, dün herhalde bir arkadaşımla sohbet ederken lütfen dedim git otur bir yerde bir kahve iç ve kendi kendine yüzleş dedim. Tek başıma mı dedi. Şimdi biliyorum o da bizi dinliyorsa gülüyordur. Tek başıma nasıl gideceğim bir kahve içeceğim dedi. Evet, tek başına gidip bir kahve içeceksin. Tek başına kahve içmek niye zor geliyor? Kendinizle olmak neden zor geliyor size? Çünkü kendi duygularınızla yüzleşiyorsunuz, kendinizle yüzleşiyorsunuz. Kendinizle yüzleşmek çok ağır geliyor. Kendinizi sevin lütfen. Kendinizi sevmeye başladığınız zaman her şey çok değişir. Düşünün, bir arabanız var. Arabanızın bakımını yapıyorsunuz, temizliyorsunuz, iyi bir yerden benzin alıyorsunuz, değil mi?
Ama o şoför nasıl acaba? Şoföre bir bakın bakalım, şoför iyi mi? Veya ev hanımısınız, evi tiril tiril yapıyorsunuz. Koltuklar pırıl pırıl, yemekler harika. Tamam, aşçı nasıl acaba? Temizlikçi nasıl acaba? Ruhu iyi mi o temizlikçinin? O aşçının ruhu iyi mi? Bir ona dönün bakın bakalım. İnanın bunlarla yüzleşmemek için dönüp bakmıyoruz. Bir kendinize dönün bakın, ben kendimi seviyor muyum? Bakın size bir ev ödevi veya nasıl kabul ederseniz edin. 30 gün boyunca her gün sabah uyandığınızda bugün kendimi sevmek için neler yapabilirim diye bir sorun. Bu 2 sayfa kitap okursam kendimi daha çok seveceğim deyin. Veya bugün gerçekten 10.000 adım yürürsem kendimi daha çok seveceğim. Bunun gibi kendinizi daha iyi tanırsınız. Her gün bu soruyu sorun. 30 gün sonra zaten bu size bir alışkanlık haline gelecek. Ve yavaş yavaş kendinizi seveceksiniz. İnanın dünyadaki herkes sizi sevse de siz kendinizi sevmediğiniz sürece o mutluluğun kapısını yakalayamazsınız. Evet, bugün size bu bir ödev olsun. Ve bu soruyu lütfen kendinize sorun. Bugün kendimi sevmek için ne yapabilirim? Güzel bir gün diliyorum. Sevgilerimle.